فَاِذَا النُّجُومُ طُمِسَتْ. Kıyametin alametlerini anlatıyor Allah-u Teala. Yıldızlar söndürüldüğü zaman. وَاِذَا السَّمَاءُ فُرِجَتْ. Gök yarıldığı zaman. وَاِذَا الْجِبَالُ dağlar da nusifet, serpildiği zaman diyor. Dağıtıldığı zaman. Kıyametin oluşu böyle alamet olarak anlatılıyor. Evliya-i kiram da bunun fenaya erişin yollarına tefsir ederekten diyorlar ki cibal, dağlar nusife dağıldığından tefsir şöyle söylemiş ki cibalul hayalati vel evhamil faside. Mana ahalisi gözle görülen dünyadan ziyade kalp ile vakıf olunan aleme dönüktür onlar. O alemde neler var? Hayaller insanın kalbine gelir ve bozuk vehimler, düşünceler kalbine gelir. O da hakka ilerlemesinden ona engel olurlar. Resul-i Ekrem'in nuruna vakıf olmaktan, ilahi hakikatlere vakıf olmaktan engel olurlar. Salik ise Allah yolunda yürüdüğü vakitte dilini ve kalbini zikre alıştırıp evliya-i kiramın kalbine kalbini döndüğü vakitte işte o dağ gibi gözüken hayaller ve fasit düşüncelerin hepsi ne olur? Yok olup gider. O kapı kendine açılıp oradan nurlar kalbine inmeye başladığı zaman. وَاِذَا الرُّسُلُ اُقِّتَتْ. Peygamberlerin şehadet edeceği o vakit hazırlandığı, geldiği zaman. Ya da kıyamet günündeki o mikat yerine ulaştıkları zaman. لِأَيِّ يَوْمٍ اُجِّلَتْ. Hangi gün için bugüne buraya bırakılmışlardı yani? لِيَوْمِ الْفَصْلِ. Kaza günü. Batıl ile hakkın birbirinden ayrılacağı, haklı ile haksızın, günahkar ile günahsızın, kafir ile müminin birbirinden ayrılacağı o gün. İftira edenle iftira olunanın, hak dava ile batıl davanın, yalancı şahit ile mazlum olanın hepsinin birbirinden ayrılacağı o gün için bekliyorlar. وَمَا أَدْرَاكَ مَا يَوْمُ الْفَصْلِ. Ne bildirir sana fasl günü nedir? وَيْلُ يَوْمَ اِذٍ لِلْمُكَذِّبِينَ. Veylunu vay diye tefsir etmiş burada. Vay o gün yalanlayanlara, iftira edenlere. Dünya öyle bir yer ki, öyle bir hal aldı ki insan bir iftira atıyor, iftira edeni ne görüyorsun, ne biliyorsun, ne tanıyorsun. Ama o iftiraya herkes inanıyor. Herkes onu kabul ediyor. Halbuki iftira atılanı tanıyorsun, biliyorsun, görüyorsun. Ne acayip bir düzen. İmanlar ne noktaya gelmiş? Allah korkusu kalplerden nasıl silinmiş? İftira atan müfteri ismini bilmiyorsun. Cismini bilmiyorsun, resmini bilmiyorsun, yaşantısını bilmiyorsun, hiçbir şeyini bilmiyorsun. Bilmiyor insanımız yani. Onun attığı, iftira attığı kişi, onu tanıyorsun, biliyorsun.
Namaz ehli, iman ehli, doğruluk ehli olduğunu biliyorsun ama bilmediğin, yani tabiri caizse karanlıktan gelen bir ses. Aynı Peygamberimiz zamanında sallallahu aleyhi ve sellem bir ses duyuldu diyor ya müşrikler, şöyle yapın dedi, hop ona tabi oldu diyene bakmadılar. Nereden geldi bakmadılar. İnsanımız da aynı öyle oldu yani. İşte fasıl günü bunların hepsi birbirinden ayrılır. Hak ortaya çıkar, batıl ortaya çıkar. Kaşani tefsirinde şöyle anlatmış bu ayetleri. Ve izer rusulü dediği nedir yani? Hani biz orada peygamberler diye söyledik. Hazır olacakları, şehadet gününe hazır olacaklar. Rusul'den murat demiş ki sevap ve azap melekleri. Onlar kendi yerlerine ulaştıkları zaman o yerlerinde ne yapacaklar? Güzel insanlara, dünyada imanla, İslam ile yaşamış olan insanlara müjdeleyecekler, müjde verecekler. Rahatlara gideceklerini onlara ulaştıracaklar. O yerlerinde hazır olacaklar. Kötü insanlara da azabı ve rezilliği, zelilliği onlara ulaştırmak için orada bekleyecekler yani. O yerlerine ulaştıkları zaman diye tefsir edilmiş. İki türlü tefsir edilmiş. Meleklerden Resul olanlar burada bekleyecekler. İnsanların Resulleri ki onlar da peygamberlerdir. Onlar da kendi yerlerine kurulacaklar. Kendi onlara tayin edilmiş yerlere. Muti' ile asiyi, Said ile Şakî'yi arasında orada ayırmak için onların da kendi kürsüleri var. Orada bekleyecekler diye tefsir edilmiş. Yani itaatkarla günahkarı, cennet ehli olanla cehennem ehli olanı birbirinden ayırmak için. Veyle nasıl bir tefsir yaptık? Vay, yani çok kötü bir hal onları bekliyor manasında. Diğer bir tefsirde de denmiş ki veyl cehennemde bir vadidir. Dağları oraya gönderseniz diyor lemaat, yani zâbet, eriyip giderler. Cüneyd-i Bağdadi Kuddise Sirruhu da şöyle bir tefsir yapmış. Veyl kimin azabıdır? Limen kâna yedda'i fid dunya da'aviyel batilete. Tasavvuf yolunun imamı olduğu için genelde sahte sofiler, kuru sofiler, batıl davanın ehli olup şeyh olmayıp şeyhlik iddia edenler, hal ehli olmayıp hal ehli olduğunu iddia edenler bir sürü o zamandan bu zamana devam ettiği için Cüneyd-i Bağdadi Hazretleri veyl batıl dava iddia edenlerindir dünyada diye söylemiş. Elem nuhlikil evvelin thumma nutbi'uhumul ahirin. Biz evvelleri, bize asi olanları, yanlış yapanları helak etmedik mi? Size kavmi Nuh'u anlattık. Nuh Aleyhisselam'ın kavmini, Hud Aleyhisselam'ın kavmini, Semud'a ne oldu, İram'a ne oldu hepsini size anlattık. Onlar bize asi oldukları için, peygamberlerine tabi olmadıkları için helak oldular. ثُمَّ نُتْبِعُهُمُ الْآخِرِينَ. Siz ey Mekke ahalisi veyahut da ey ümmeti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, peygamberinize tabi olmadıysanız o helak olanların peşine sizi de katarız.
Diyor Allahu Teala. Kezalike nef'alu bil mücrimin. Bize asi olan, bizden korkmayan, peygamber emrini tutmayanlara biz böyle yaparız diyor. Mücrimlerin cezasını keseriz diyor Allah Subhanahu ve Teala. Veylu yevme izil lil mukezzibin. O gün yalanlayanların vay haline, vay haline. Burada birinci veylu yevme izil lil mukezzibinin tekidi ve tekrarı değildir. O birincisi kıyamete bakıyor. İkincisi ise dünyada verilecek cezaya bakıyor diye burada tefsir edilmiş. Burada ayeti kerimeler kıyametin alametlerini bize anlatıyor. Kafirlerin hallerini bize anlatıyor. Allah'ın vereceği, keseceği cezayı bize anlatıyor. Ama hasais özellik ne? Neyi orada buyuruyor? Yani biz öncekileri helak ettik, sonrakileri onlara tabi kılarız. Yanlış yapanlara bunları yaparız. Ama veil kime olsun? Bu surede 10 kere tekrar edilecek bu ayeti kerime. Veylu yevme izil lil mukezzibin. Yalanlayanlara veil vadisi var. Veil azabı var. Vay denilecek, vah denilecek azap yalanlayanlara var. Neden? Çünkü yalanlamak, insan mesela inanmaz ayrı, yalanlar ayrı. Onun peygamber olduğunu ben kabul etmedim. Onun evliya olduğunu ben kabul etmedim. Kalbinde, oturtamadı kalbine. Böyle dursa hidayet kalbine gelir. Ama o batıl düşünceyi şeytanın verdiği vesveselerle ileriye götürüyor. Ne yapıyor? İftira etmeye başlıyor. O sihirbaz diyor. O sihir yapıyor. Halbuki yaptığının sihir olmadığını bilir. O kahin, kahin olmadığını bilir. O yalancı, yalan söylemediğini bilir. Bu söylemiş olduğu sözlerin hepsinde nedir? Yalanlama yapıyor. Yani inanamadığı o peygamberi hiçbir geçerli sebep olmaksızın yalanlama yoluna gidiyor. Bu da insanı vay dedirttirecek. Diğer cehennemin, diğer mevkilerinin kendisinden Allah'a istiaze etmiş olduğu o veyl vadisinde azaplara düşecek. Allah muhafaza buyursun. Onun için hani hakikati anlatan önderler, ilim erbabı, evliyaullah bir şeyler anlattı. Kalbine oturtmadı. Oturtamadın yani. Orada kal. Bunda bir ziyan yok yani. Kalbin mutmainliğini beklemekte bir ziyan yok. Bu İslam'a, imana ters değil. Reşahat-ı Aynil Hayat'ta Nakşibendi halifeleri, evliyaları anlatılıyor mesela. Şeyhlerine nasıl tabi olduklarını anlatıyor onlar.
Benim kalbim daha mutmain olmamıştı diyor. Mesela Ubeydullah Ahrar Hazretleri Şahin Nakşibendi'ye yetişmiş. Alauddin Attar Buhari'ye yetişmiş. Muhammed Parisa Hazretlerine yetişmiş. Bunlar dev evliyalar yani. Saadettin Kaşgari Hazretlerine yetişmiş. Dev evliyalar bunlar. Fakat kimin halifesi oldu? Yakubu Çerhi Hazretlerinin halifesi oldu. Yakubu Çerhi keza öyle Alaaddin Attar Buhari Hazretlerinin halifesi olurken. Yani gidiyorlar, o zatları görüyorlar, kalpleri tam mutmain olmuyor. Allah Subhanahu ve Teala bir takım sebepler halk eyliyor. Veyahut da o ulu zatın bakışlarıyla, sözleriyle bir anda kendinden geçiyor. Bundan önceki 3-4 sohbetinde o mutmainliği yakalayamamış ama 4-5. de o mutmainlik kalbine, yani o mutmainliği beklemek, kalpte sıkıntı yok bunda. Mutmainnul kalp olduktan sonra o yola girmekte asli olan zaten bu. Kuş gibi olmayacak Müslüman yani. Ayaklarını sağlam basacak. Bunda sıkıntı yok. Ama mutmainlik gelmedi diye veyahut da senin kalbine oturmadı diye insanları tamamen batıl davalarla, hak kelam olmayaraktan yalanlama yoluna girmek, tahkir ve tenkit yoluna girmek, Allah muhafaza buyursun, müşrik ahlakıdır. Kur'an-ı Kerim'de anlatılan bu ayetler boş değil yani. Resulullah'ı nasıl yalanladılar? Nasıl iftira ettiler? Bugün Resulullah'ın halifelerine bakın nasıl iftira ediyorlar. O iftira edenler müşriklerin yolunu mu takip ediyorlar? Nasıl gidiyorlar? İnsan bunları tefekkür edecek yani. Biz Müslüman beldedeyiz, Müslümanız zaten diye kendini kandırma. Müşrik ahlakıyla, münafık ahlakıyla nereye gidiyorsun? Son nefeste iman ile göçebilmektir mesele. Münafık ahlakıyla, müşrik ahlakıyla nasıl imana göçebileceksin yani? Allah muhafaza buyursun. Rabbimiz Subhanahu ve Teala güzel ahlak ile donatsın bizi. Ne yalan söyletsin ne de güzel insanlarına yalan nispet ettirsin. Ve minallahi tevfik bi hurmetil habib bi hurmetil Fatiha.